Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber altı hissenin teknik analiz incelemesini yapacağız. Bugün dört hisseyi ben seçtim. iki hisseyi de biraz önce Twitter'dan paylaşım yapmıştım. Twitter'da en çok paylaşım yapılan iki hisseyi de sizler seçtiniz arkadaşlar. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet arkadaşlar, bugün Alfas'la başlıyoruz. Tabii ki burada hisseleri analiz ederken nasıl analiz edildiğini de mutlaka dikkatli bir şekilde izleyin. Sizler de daha sonra kulaktan duyduğunuz bu hisse rally yapacak, bu hisse çok yükselecek diye tabii ki Twitter'da paylaşımlar yapıyoruz. Paylaşım yapan birçok arkadaşlarımız var. En azından onlar paylaşım yaptığı zaman, çünkü kimse hissenin yarın ne olacağını bilemez. Buradaki teknik analize bakarak yorumlamaya çalışıyoruz. Geçmiş fiyat hareketlerinden geleceği tahmin etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu tahminler her zaman yüzde yüz doğru çıkmaz. Tabii ki hemen aldığınız hisseyi geriye düştüğü zaman karşıdaki insanı eleştirebiliyorsunuz. Tabii ki en doğru, en doğal hakkınız ama alırken de satarken de tamamıyla tek yetkili sizsiniz. Onun için en azından neden yükselecek bu sorunun cevabını kendinize sormanız gerekiyor arkadaşlar. Bu sorunun cevabını bildikten sonra ve olası bu hissenin geri çekildiği zaman ben ne kadarlık zararı göze alabilirim bu hissede, bu soruların cevaplarını vererek hisseyi almalısınız arkadaşlar. Onun için kulaktan duydunuz, hisse yükselecekmiş. Bu şuna benziyor. Daha önce de söyledim. Herhangi bir arkadaşınız size bir tavsiye verir. Şurada bir tane arazi var. on gün sonra ciddi veya bir yıl sonra on katına yüz katına çıkacakmış. Gidip almıyorsunuz bu araziyi, bir araştırma yapıyorsunuz. Onun için hisse alırken de aynı mantıkla yapmalısınız arkadaşlar. Çünkü para sizin, kazanırsanız da sizin, kaybederseniz de sizin. Bunları söyledikten sonra arkadaşlar hemen Alfa Solar Enerji ile başlayalım. Evet, Alfa, bak, Alfa'ya baktığımız zaman ne zaman arz edilmiş? iki bin yirmi iki Kasım ayında arz edilmiş ve an itibariyle yüz kırk altı lira fiyatlarına gelmiş. Halka arz edildikten sonraki hemen şöyle fiyatına bakalım. An itibariyle halka arzdan sonra ne kadar yükselmiş? Evet, yüzde iki binlik bir yükseliş gerçekleşmiş. Ciddi manada iyi bir yükseliş arkadaşlar. Tabii ki artık yükselir mi bu saatten sonra bunu bilemeyiz arkadaşlar. Onun için teknik analizine bakacağız. Bir hikayesi varsa tabii ki yükselebilir ama bizim için en öncelik tekniktir arkadaşlar. Evet, tekniğine baktığımız zaman hisse artık bu bölgelerde yorulduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Hemen şöyle yükselen bir trend var hissede. Tabii ki yükselen trendler çok çok önemlidir arkadaşlar. Eğer yükselen trendler kırılımı olur ise, yükselen trendlerin destek noktası kırılımı olursa o hissede, o hisseden uzak durmalısınız veya stop olmalısınız. Hemen şöyle baktığımız zaman bakın şu bölgede mıknatısı açalım, şöyle bir destek noktası attık.
Evet, ikinci destek noktamız burası. Üçüncü destek noktamız da burası arkadaşlar. Yani hissede üç tane kritik trend desteği var. Yükselen trend desteği var. Dördüncü destek noktası da neresi olacaktır arkadaşlar? Temas ederse bu bölgeler olacaktır. Yani an itibariyle bu bölgenin neresi onu tespit edelim. E, dördüncü defa buraya dokunup tekrar yükseliş yapar mı? Bunu bilemiyoruz arkadaşlar. Ama bu destek kırılırsa, yani buradaki yükselen trend desteği kırılırsa bu hisseden uzak durmalısınız. E, şimdilik arkadaşlar, eğer kırılım gerçekleşirse. Peki destek noktası neresi? Hemen şöyle baktığımız zaman zaten hem yatay destek hem de yükselen trend. Şunu kaldıralım arkadaşlar. Bakın hem yatay destek, grafiği de şöyle büyütelim biraz daha, daha net görmeniz için. Hem yükselen trend hem yatay destek şu an için bugün itibariyle yüz otuz altı yüz otuz yedi lira seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa arkadaşlar, R S I tarafında kırılım gerçekleşmiş. Bakın R S I tarafında gördüğünüz üzere buradaki dönüş yapmış ve kırılım gerçekleşmiş. Dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Ve yukarıda ise bizim bu hissenin bir hikaye, tekrar bir hikaye, hikaye söyleyemedim kusura bakmayın. Tekrar bir hikaye başlayabilmesi için buradaki trendin yukarı yönlü kırılması lazım. Onun için yüz otuz yedi, yani biz yüz otuz altı nokta altı mı veya yüz otuz altı arkadaşlar. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa ve yarın itibariyle yükselen trend desteği neresi olacaktır? Biraz da şuralar olacaktır. Yükselen trend desteği yüz otuz sekiz nokta yediler ama yüz otuz altı nokta altı seviyesi bu hisse için önemli arkadaşlar. Bu seviye aşağı yönlü kırılır ise o zaman ne olur? Burada şöyle baktığınız zaman kaba taslak arkadaşlar bir e, dönüş yapmış sürekli ve buradaki aralık kadar aşağı düşmesi beklenir. Yani yüz otuz altı yukarısı yüz altmış altı ise bu yüz on altı seviyelerine kadar düşüşü beklenir arkadaşlar. Net yüz on altıyı görecek diye bir durum söz konusu değil ama formasyon oraya gösteriyor arkadaşlar. Peki bir sonraki destek noktasına baktığımız zaman neresi arkadaşlar? Hemen şuradaki e, tepe noktayı aldık. Evet. yüz on üç lira seviyesi. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar burası kırılırsa, şuradaki yüz otuz altı nokta altı seviyesinin altında kırılırsa ne demek? E, kırıldı, e, tamam stop olayım değil arkadaşlar. Kırıldı. Burada kırmızı mum. Bakın buradan dönüş yapmış. Gelmiş, bir daha dönüş yapmış. Gelmesi muhtemeldir. Bir daha, yani bu hisse buradan alınmaz. yüz kırk altı seviyesinden alınmaz. Yani hisse şu an için havada bir taşın beklemesi gibidir. Yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek gibi düşünün arkadaşlar. Onun için ya yüz otuz altıya gelip yüz otuz altı nokta altının altına stop koyup alacaksınız. Eğer almayacaksanız o zaman yukarıdaki trend kırıldıktan sonra yani, yani yüz altmış altı lira seviyesi kırılıp üzerinde gün kapanışları, yani şöyle mumlar görmemiz lazım arkadaşlar. Bakın buradaki bir tane mum. Şu da mum.
Altında kapanış bir mum gördünüz. O zaman stop olacaksınız. Yarın tekrar üzerine attı, tekrar alabilirsiniz. Teknik bunu söyler. Yukarıya yüz altmış altı seviyesine gitti. Üzerinde kapanış geldi. Mum kapanışı aldınız. yüz altmış altı nokta beşin hemen altına veya bir önceki mumun e, dip noktasının hemen altına stop koyarsınız. Bu şekilde takip edersiniz arkadaşlar. Ama Alfas'taki şu anki görüntü benim gördüğüm negatif arkadaşlar. Buradaki destek noktasından dönüş yapacak mı? Alım yaparken de mutlaka dönüşü görmelisiniz arkadaşlar. Yani bakın buraya destek noktasına dokunmuş. E peki buradan aldınız. E kırılırsa stop oldunuz. Onun için ne yaparsınız? Biraz daha illaki dip noktadan alma diye bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Alırsınız şuradan bakın. Şu kırılımda bakın geçememiş. Şu noktada aldınız. Neresi burası? yüz sekiz lira seviyeleri. Aldın. Buradaki direnci de yukarı yönlü gitti. Devam etti arkadaşlar. Tabii ki bunu yukarıdaki noktayı tespit etmek için ne yapmanız lazım? Bu seviyeden bir Fibonacci çekersiniz. Ona göre Fibonacci noktalarında hedefi belirlersiniz arkadaşlar. Ama şu anki durumumuz o değil. Alfa'da biraz önce bahsettiğim destek noktası yüz otuz altı nokta altı seviyesini takip edeceğiz arkadaşlar. Burası kırılırsa satışlar hızlanır. yüz on üç lira seviyelerine kadar gerileme imkanı var arkadaşlar. Alfa'sa söyleyeceklerimiz bunlar. Peki Kontrolmatik BIST otuza dahil oldu biliyorsunuz arkadaşlar. Buna dolar bazlı bakacağım. T L bazlı bakmayacağım arkadaşlar. Çünkü grafiklerde dolar bazlı çok çok önemli. Alfas'a neden bakmadık? Alfas'ın dolar bazlı grafiği de yeni halka arz edildiği için hemen hemen aynı arkadaşlar. Ama Kontrolmatik biraz daha farklı. Evet, Kontrolmatik'i şöyle arkadaşlar üç günlük grafiği aldım. Biraz daha grafiği küçültmek için daha net görebilmeniz için şöyle hacmi de kapatalım. Tabii ki hacimli kırılım olup olmadığını takip edeceğiz ama şöyle baktığımız zaman Kontrolmatik'teki son durum nedir arkadaşlar? Kontrolmatik biliyorsunuz şu bölgede küçük bir yatay vardı arkadaşlar. Bakın şu noktada, yani on bir nokta on bir seviyelerinde yatay bir fiyatı dolar bazlı fiyatı çarptığınız zaman karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Yani şöyle bakalım hemen T L bazlıya baktığımız zaman neresiymiş orası? Bakın şu bölge. Yani iki yüz doksan yedi lira seviyesi kırıldıktan sonra artık yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir. Ama gitmiyor. Neden gitmiyor? Çünkü dolar bazlı, bugün yorumlarda bir arkadaşımız söyledi. Ben sürekli burada yazıyordum. Arkadaşımız uyardı. Sağ üst köşede var diye. Arkadaşa da ayrıca teşekkür ederim. Şu an ismini hatırlayamadım ama teşekkür ederim. Yorumlarda bana yazmış. Uyarısı için e, tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi burayı kırdı, gitmiyor. Neden gitmiyor arkadaşlar? Çünkü dolar bazlı tarihi zirve noktasını geçmeyi bir türlü başaramadı. Geçti ama üzerinde kalamadı. Neresi? on iki yirmi dokuz seviyesi. Geçebilir mi önümüzdeki günler? Tabii ki muhtemelen geçer arkadaşlar. Tabii ki endekste ciddi bir satış gelmediği sürece dolar bazlı yani on iki yirmi dokuza buradan alınır mı? on iki sıfır ikiden alınmaz arkadaşlar. Yani neden alayım ki? Belki burayı dört haftada geçecek. Belki burayı iki ayda geçecek. Yani geri gidecek, gelecek, yatay hareket yapacak. Yani şuradaki gibi bir hareket yapacak.
Burası neresiymiş? Bakın on Ağustos kırdığı zaman neresi? on dokuz Eylül. Yani otuz dokuz gün beklemiş. Neden otuz dokuz gün bekleyeyim arkadaşlar? Onun için kırıldıktan sonra kapanış yapsın, ondan sonra alayım. Dolayısıyla on iki yirmi dokuz seviyesi üzerinde günlük kapanış görmemiz gerekiyor dolar bazlı arkadaşlar. Kapanıştan sonra nereye gider? Buna bakalım. Baktığımız zaman zaten e, daha önce ben size analizlerde şöyle bir elips anlatmıştım arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorsanız, Fibonacci falan bilmiyorsunuz. Bakın gerçekten e, ilginç bir yöntem belki ama yani e, ilginç de değil arkadaşlar. Yani şuradaki şunu yapmak, şunu da yapabilirsiniz. Aldınız buradan dip noktaya oku koydunuz. Şöyle aldınız. Bakın şöyle getirdiniz. Bakın aynı şey, aynı hedef çıkar arkadaşlar. Hemen aldık. Neresi? Şurası yaklaşık. Evet. Gördüğünüz üzere ikisi de aynıdır arkadaşlar. Ya elipsi bu şekilde alırsınız veya buradan bir derinlik kadar bir çubuk alırsınız. Kırılım noktasına koyarsınız ve potansiyel hedef karşınıza çıkar. O da neresi? yirmi sekiz elli beş seviyesi arkadaşlar. Bakın yirmi sekiz elli beş seviyesi potansiyel hedef kontrolmatikte. Bu hemen olacak bir şey değil. yüzde yüzün üzerinde bir hareket demektir. Ama bunun için bakın rakamları tekrar söyleyeyim. on iki yirmi dokuz üzerinde gün kapanışı görmemiz lazım. Yani artık grafiğe baktığımız zaman artık grafik on iki otuz beşte kapatmış. Yarın on iki ellide kapatmış. Öbür gün on iki kırkta kapatmış. Geri gelmiş. Hiç önemli değil. on iki otuz beşte kapatmış. on iki otuz birde kapatmış. Ha demek ki artık on iki yirmi dokuzun üzerinde kalmayı başarmış. Bu bizim için yeterli arkadaşlar. Tabii ki geri gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Teknik çalışmayabilir ama en azından doğru bir yerde aldığını bilmelisin. Ha ben doğru bir yerde aldım kontrol matiği. Yukarı yönlü gitmesini bekliyorum. Gitmezse o zaman on iki yirmi dokuzun altına gün kapanışı görürsem stop olurum. Bu kadar basit arkadaşlar. Ama kapatmazsa trendi takip ederim. Hedefim de yirmi sekiz dolar. O zaman ben yüzde elli gittiği zaman biraz satarım. yüzde otuz gittiği zaman biraz daha satarım gibi kendinize bir strateji geliştirebilirsiniz. Kontrol matikte de söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Evet, M I A takımı arkadaşlar. M I A takıma baktığımız zaman evet grafiğimiz dolar bazlı yine ve ciddi manada yükseldi. Biliyorsunuz ceza geldi. Bölünecek hisse yüzde bin iki yüz bedelsiz verdi. Ee, henüz onaylanmadığını biliyorum. Ee, yanılıyorsam e, yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, evet. M I A takımda tabii ki ciddi bir yükseliş oldu. Kırılım geldi. Dolar bazlı grafik arkadaşlar. Şöyle üç günlük zamanı alalım. Evet, üç günlük zamanda dolar bazlı grafikler kırıldıktan sonra ciddi yükselişler yapar arkadaşlar. Bakın şu bölgeyi aldık. Ve burası dokuz otuz sekiz dolar bazlı. Bakın bu bölgede dokuz otuz sekiz seviyesinin altında şurada neredeyse bir, iki, üç, dört, on iki gün, yani on iki işlem günü bu seviyeyi bir türlü geçememiş arkadaşlar. Daha sonra kırdıktan sonra hareket geldi. Tabii ki bin iki yüz bedelsiz başvuru haberi ıvır zıvır bu haberlerde geldi. Ee, yükselişine devam etti arkadaşlar. Şimdi potansiyel hedefi biraz önceki gibi tekrar yapabiliriz. Yani şöyle burada biliyorsunuz bir kırılım var. Tabii ki kırılım şöyle tepe noktasından aldık. Şu şekilde kırılım gelmiş. Zaten grafik sıkışmış. Kırılımdan sonra yükseliş gelmiş arkadaşlar. Burada baktığımız zaman hemen dip bölgeden tepe noktaya doğru filama direğini alırız. Kırılım noktasına koyarız arkadaşlar. Hedef neresi? yirmi yedi elli üç seviyesi. Nereyi görmüş en yüksek? yirmi sekiz seksen beşi görmüş. Demek ki potansiyel hedefini görmüş arkadaşlar. MIATK'ın artık düzeltmeye, cezada gelince düzeltme hareketi başladı. Peki nereye kadar düzeltir? Buna bakalım. Nereye, nereye kadar geri çekilir? Ona bakalım. Şöyle baktığımız zaman kısa vade şurada dört saatlikte hemen alalım. Bakın şurada bir yükselen trend oluşturmuş. Burayı şu an için kırmış. Hemen dip noktadan aldık. Şu bölgeden aldığımız zaman şu an için yükselen trendi kırmış. Altına kapanış yapmış. E, nereye kadar geri çekilebilir? Daha önce burada bir tepe oluşturmuş arkadaşlar. Bakın şu bölgede <clears throat> on altı seksen iki seviyesi. Bir de şurada küçücük bir tepe oluşturmuş. Yani on yedi otuz dokuz. Yani bu seviyelerde on altı seksen iki, on yedi otuz sekiz, otuz dokuz seviyeleri ilk duraklayacağı, ilk e, tepki alacağı bölge diyebiliriz arkadaşlar. Ya demek oluyor ki buradan bir yüzde yirmilik daha geri çekilme mümkün olabilir arkadaşlar. Kesin olacak demiyorum, olabilir. Eğer burayı olur da kırar ise o zaman on dört dolar seviyeleri bir sonraki destek noktası muhtemelen yani on yedi ile on dört dolar arasında konsolide olacaktır arkadaşlar. Bu seviyelerde <clears throat> artık yavaş yavaş hareketini, yatay hareketler devam edecektir. Buradan tekrar tepki alıp eski zirvesini görür mü bilemiyorum. Çünkü piyasa değeri oldukça yükseldi. Fiyatı oldukça şişmiş bir hisseden bahsediyoruz. Tabii ki bölündükten sonra neler olur bunu önümüzdeki süreçte göreceğiz ama şu an için düşüş devam ediyor. on yedi otuz dokuz ve on dört yirmi beş ilk duraklayacağı alanlardır arkadaşlar MIATK'da. Hemen bir sonraki hissemiz ODAŞ arkadaşlar. ODAŞ'a baktığımız zaman an itibariyle on üç otuz yedi seviyelerinde ve gördüğünüz üzere şu bölgede bir direnç var arkadaşlar. Grafik günlük grafiktir. Daha önce buralarda tepeler yapmış. Bakın şu bölgelerde de bir tepe yapmış ve bugün bu direnç noktasına temas etmiş. Üzerine çıkmış ama üzerinde bir kapanış gerçekleşmemiş. Eğer bu seviyenin üzerine yarın şu anki fiyatının üzerinde kapanışlar görmeye devam edersek ODAŞ'ta da önümüzdeki süreçte yükseliş hareketi devam edecektir. Şöyle dolar bazlı grafiğine bakalım arkadaşlar. Dolar bazlı grafiğinde hedefler neresi bunu görelim. Evet, e, grafiği şöyle haftalık alalım arkadaşlar. Haftalık grafikte durum nedir?
Bakın ODAŞ'taki görüntü şu an için bu arkadaşlar. E, hatta şöyle yapalım. Önce T L bazlı grafiğine bakalım. Daha sonra dolar bazlı da sizlere söylerim arkadaşlar. Evet, biraz önce bahsettiğimiz gibi bu kırılım gerçekleşirse arkadaşlar, bakın şu bölgedeki biraz önce bahsettiğimiz kırılım, yani on üç otuz yedinin üzerinde yarın on üç elli, on üç altmış, on dört bu seviyelerde artık kapatırsa, bu seviyelerde kalıcı olursa arkadaşlar potansiyel hedefini takip etmek gerekiyor. Neresi potansiyel hedefi? Ee, şöyle baktığımız zaman an, e, hemen şöyle şuraya da koyalım. Yaklaşık otuz altı lira potansiyel hedefi. Bu hemen hedefi değil arkadaşlar. Belki üç ayda, beş, beş ayda, altı ayda gerçekleşecek bir hedef. Buradan Fibonacci seviyelerine bakarak aradaki direnç noktalarını sizlere söyleyelim arkadaşlar. Bu bölgeyi kırdıktan sonra ilk gideceği nokta on yedi elli beş seviyeleri olacaktır arkadaşlar. on yedi elli beş seviyesini kırabilir mi? İlk anda bilemiyorum ama genelde burada Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz seviyesidir. Bu önemli bir direnç noktasıdır. Çanak formasyonlarında bir nokta altı yüz on sekiz seviyesi genelde takılır arkadaşlar. Buradan bir geri düzeltme hareketi olur. Bu düzeltme hareketi kırdığı direnci test edip tekrar dönüş yapabilir. Veyahut da biraz geri çekildikten sonra devam edebilir. Onun için on yedi elli beş ilk gideceği noktadır. Bu seviyenin üzerinde günlük kapanışlar görür isek o zaman bir sonraki hedefi yirmi beş kırk altı seviyesidir arkadaşlar. ODAŞ'ta daha sonra otuz üç otuz altı ve otuz altı kırk bir seviyeleri potansiyel hedef olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki dolar bazlı baktığımız zaman otuz altı lira hedeften bahsetmiştik. Hemen şöyle e, hatta aylık grafiği alalım arkadaşlar, daha net olsun. Evet, ODAŞ'ın dolar bazlı grafiği tarihi zirve seviyesi arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman burası, yani yakın e, tarihi zirve noktası. Hemen şu bölgelerde de bir zirve var ve sıfır altmış yedi seviyesi <clears throat> potansiyel bir hedef olarak karşımıza çıkıyor. İlk gideceğimiz destek olarak da sıfır kırk altı seviyesi arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. E, şu anki anlık fiyat e, doların nedir? Hemen ona bakalım şuradan cep telefonundan bakayım. E, doların anlık fiyatı yirmi yedi kırk arkadaşlar. Hemen yirmi yedi kırktan yani sıfır kırk altı desteği çarpı yirmi yedi kırk. Yani on iki altmış arkadaşlar. Biraz önce on üç otuzdu zaten fiyatı. on iki altmış e, ODAŞ'taki destek noktamız. Bu destek noktası oynayabilir. on iki altmış bir olabilir, altmış iki altmış beş bu civarlarda oynayabilir ama bu seviyelerin destek olduğunu bilmelisiniz arkadaşlar. sıfır altmış yedi seviyesi e, ilk gideceğimiz hedefti arkadaşlar. Biraz önce on yedi elli sekizlerden bahsetmiştik Fibonacci. Bakalım burası mı, aynı mı? Burası da on sekiz otuz beş çıktı. Yani on yedi otuz sekizden bahsetmiştik. Tabii ki milimetrik oradan dönmüyor arkadaşlar. Yukarıya doğru devam ediyor. Dolayısıyla buradaki sıfır altmış yedi hedefi on sekiz otuz beş. sıfır yetmiş yedi hedefine baktığımız zaman o da nedir arkadaşlar? Hemen ona bakalım. yirmi, o da yirmi bir on seviyeler arkadaşlar.
Ve şöyle bir durum söz konusu. Tabii ki bu seviye kırıldıktan sonra, yani buradaki ODAŞ'ın sıfır yetmiş yedi seviyesi kırıldıktan sonra ciddi bir hareket başlayacaktır arkadaşlar. Buradaki çanak hareketi kırıldı, onay aldı, bu şekilde devam edecektir. Dolayısıyla biraz önce bahsettiğimiz otuz altı kırk seviyelerine doğru yolculuğu başlayacaktır ODAŞ'ın arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğimiz gibi on iki altmış destek noktası, yukarıda on sekiz otuz beş şu an için dolar bazlı direnç ve daha sonra yirmi bir lira potansiyel ciddi bir direnç olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Kırılımla beraber kırk seviyelerine doğru ODAŞ'ın devam etmesi beklenir önümüzdeki günlerde. Evet, Türk Hava Yolları arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda bugün ciddi bir hacim oluşmuş durumda. Ve şöyle baktığımız zaman bu hemen günlük grafik arkadaşlar. Günlük grafikte şu an için direnç noktasındayız. Günlük noktasında e, e, günlük grafikte e, direnç noktasındayız. Yarın özellikle buradaki iki yüz kırk beş seviyelerin üzerinde kapanışlarda Türk Hava Yolları'nda hareketlilik devam eder. Nereye doğru? İlk hedefi iki yüz altmış dokuz lira. <coughs> Pardon arkadaşlar, iki yüz altmış dokuz lira, iki yüz yetmiş lira potansiyel hedefi var arkadaşlar Türk Hava Yolları'nın. Eğer burası kırılırsa o zaman tabii ki ciddi bir yükseliş hareketi başlayacaktır. Hemen şöyle ne olur, buradaki çanağın tamamlandığını farz edersek çanak kırıldı, o zaman üç yüz yirmi dört lira potansiyel hedef olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar Türk Hava Yolları'nda. Ama yarın bu direnç üzerinde mutlaka kapanış görmemiz gerekiyor. Ee, şöyle haftalık grafiği aldığımız zaman Türk Hava Yolları'nda arkadaşlar, tabii ki dolar bazlı grafiğine baktığımız zaman önemli bir kırılım. Tarihi zirve noktası sekiz yirmi üç seviyesi. Bakın bu bölgede sekiz yirmi üç seviyesi zirveden geri geldi. Kırdı. Kırdıktan sonra nereye geldi arkadaşlar? Onaya geldi. Yani e, bu haftalık geçen hafta bakın cuma günkü kapanış sekiz yirmi üç, sekiz yirmi üç seviyesinin üzerinde bir kapanış. sekiz elli üç düzeltiyorum. sekiz yirmi beş seviyesinden bir kapanış geldi. Bu haftada yukarı yönlü hareketi ivme kazandı arkadaşlar. Ve yukarı yönlü hareketin devam etmesiyle beraber ilk noktası biraz önce bahsettiğimiz on dolar seviyeler arkadaşlar. iki yüz altmış dokuz iki yüz yetmiş seviyeleri ve bu seviyenin de geçilmesiyle beraber şunu alalım arkadaşlar. Tabii konuştuğumuz zaman öksürük geliyor bazen. Evet, baktığımız zaman bakın Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz seviyesi arkadaşlar. Biraz önce bahsettim ya. Ee, şöyle mıknatısı kaldıralım. Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz seviyesi dokuz yüz altmış dokuz dolar seviyesine takılmış. Buradan geri gelmiş. Ve bir sonraki hareketi burası olacaktır arkadaşlar. on bir doksan yedi seviyesi. Bakın on bir doksan yedi dolar seviyesi. Şöyle aylık grafiği alalım. Türk Hava Yolları uzun vade tuttunuz elinizde ne olacak arkadaşlar? Nerelere gidebilir? Buna bakalım. Bakın Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman E, aylık bazda bakın aylık grafik şu anda, bakın bu bölge beş dolar seviyesi bir direnç noktasıymış arkadaşlar. Bakın bu bölge direnç. Yani gördüğü direnç noktalarını şöyle alalım. Grafik gerçekten bakın aylık dolar bazlı grafiğini açtınız. Ciddi bir dirençse şurada yaklaşmış. Şu bölgede tekrar gelmiş, geçememiş ve daha sonra kırmış arkadaşlar. beş dolar seviyesini geçmiş. Şu bölgelerde yaklaşmış ve daha sonra nereye gitmiş? sekiz dolar, sekiz yirmi üç, on dolar seviyesini. Yani buradan yüzde yüzlük bir hareket yapmış. Şimdi aylık grafiklerde logaritmik bakılır ve bakıldığı zaman arkadaşlar buradaki kanal genişliği kadar uzun vadede bakın bir, yani bu üç ay beş ay demiyorum, uzun vadede belki bir yıl, iki yıl, üç yıl, dört yıl denilebilir arkadaşlar. E, grafik logaritmik değil mi? Pardon arkadaşlar, logaritmiği alacağız. Normal çıktı grafik. Evet. Şöyle kapatalım burayı. Bakın logaritmik olarak aldığımız zaman şu bölgeden kırılım noktası neresi arkadaşlar? Şurası. Yani uzun vadede Türk Hava Yolları'nı biriktiren bir adamın hedefi neresi olabilir? yetmiş altı dolar. Bu da demek oluyor ki seksen dolar olsa aşağı yukarı iki bin lira arkadaşlar. An itibariyle Türk Hava Yolları kaç? E, iki yüz kırk beş seviyelerinde, iki yüz elli seviyelerinde. Bu da demektir ki sekiz x'lik bir hareket. sekiz x'lik bir hareket. E, tabii ki Türk Hava Yolları şu dip noktadan geldi arkadaşlar. Pandemiden sonra bir otuz yediden sekiz x'lik, on x, düzeltiyorum, sekiz x'lik bir hareket yaptı zaten. Ama uzun vadede tekrar bir yılda, iki yılda, yani üç yıl olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Tabii ki e, dünya konjonktürüne de bakmak lazım. E, Türk Hava Yolları'nın bu şekilde bir formasyonu var arkadaşlar. E, belki gelecek sene görür bu fiyatları. Belki ondan sonraki sene olur. Belki bölünür, bedelsiz verir, başka bir şeyler olur. Bunu bilemiyorum arkadaşlar ama potansiyel böyle bir hedefinin olduğunu da söyleyebiliriz. Kısa vade on bir dolar hedefi var arkadaşlar Türk Hava Yolları'nda. Şöyle burayı da geçtikten sonra en son hissemiz YEOTK arkadaşlar. Y O Teknoloji, Enerji ve Endüstri. Evet, onda da bugün bir dönüş oldu. Şöyle grafiğine baktığımız zaman Yeotek'teki formasyon hedefi nedir? Bakın M I A takımı benziyor arkadaşlar. Burada kırılım gelmiş. Dolar bazlı grafiğim yok. T L bazlı bir grafiğimiz. Hemen şu dip noktadan, hatta şuradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle aldınız. Aldıktan sonra şuraya koydunuz arkadaşlar. Yaklaşık zaten üç yüz on dokuz lira, üç yüz yirmi lira formasyon hedefi gözüküyor. Nereden dönmüş? iki yüz seksen üç seviyelerinden neredeyse formasyon hedefine ulaşmış bir hisseden bahsediyoruz arkadaşlar. T L bazlı. Peki dolar bazlı grafiğine bakalım. Dolar bazlı grafiğinde de hedefine ulaşmış mı? Şu an için tam ulaşmamış gözüküyor. Daha önce burayı kırdıktan sonra yükseliş onaya gelmiş ve devam etmiş. Buradaki çanak formasyon hedefi neresiymiş arkadaşlar? Bakın şuradaki çanak formasyon hedefi dokuz yüz doksan sekiz dolar seviyesiymiş ve hedefi nokta çalışmış arkadaşlar. Yani şuradaki aylık bazda şunu alalım.
Bakın aylık bazda, yok pardon üç günlük grafikmiş bu. Şöyle aldık arkadaşlar. Bakın çanak formasyonu, formasyon hedefi neresiymiş? Şurası arkadaşlar. Yani hedefine nokta bir şekilde ulaşmış. Tabii ki ikinci bir hedefi var arkadaşlar. Şuradaki hedefi bir de burada çanak oluşturmuş. Gördüğünüz üzere buradaki çanak formasyon hedefine baktığımız zaman yaklaşık olarak hemen şöyle aldık. Bu da kırılım burla. Dolayısıyla on beş dolar seviyeler arkadaşlar. Yani şuradaki e, geri çekilmelerde e, tabii ki geri çekilmeler e, devam edebilir. Bilemiyorum. Yarın farklı hareketler görülebilir. E, bir düzeltme hareketi olabilir arkadaşlar. Ama şöyle baktığımız zaman on beş dolar seviyesi potansiyel hedef olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Kanala mutlaka e, izledikten sonra mutlaka olumlu veya olumsuz fark etmez arkadaşlar. Olumsuz yorumları da kabul ediyorum. E, çünkü okuyorum bütün yorumları. Sizlerin yorumları benim için çok çok önemli. Mutlaka yorum bırakmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. E, umarım e, önümüzdeki günlerde, önümüzdeki seanslarda bol bol para kazanırsınız. Umarım analizlerimizle beraber ciddi paralar kazanırsınız. Twitter adresimi açıklama kısmından takip etmenizde mutlaka fayda var arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.